Sen neyin haylazlığını yaptın da bu OBP falan bir gitmiş 87 OBP falan?
Hocam ben ilk 2 sene böyle sınıfın hani öğretmenler tarafından hiç sevilmeyen çocuğu var ya, işte o çocuk bendi geldi diye.
Ha, o radikal karar burası mı?
Evet, o radikal karar burası.
Merak ettim ne konuşuyoruz eğer çok özel değilse. Bak burada 55 de bu duruyor ha burada. Yani burada 55, 71, 60 sonra yavaş yavaş ilerleyen zamanlarda yeniden yükselişi gözlemliyoruz.
Ya biyolojide MEB kitabı üzerinden ilerlemeye çalıştım. MEB kitapları gerçekten çok etkili oldu bende.
Çok iyi değil mi?
Hatta şöyle bir hikayem var. Ben TYT'den çıktım.
Merak ettim. Çok iyi planlı götürmüşsün süreci.
İşte
Yani şöyle bakıyorum ben ciddi ciddi.
arkadaşlarım hiç bu deftere mesela hak vermiyordu işte. Ne gerek var, kendini motive edemiyor musun diyorlardı.
Hı hı.
Ama beni çok gerçekten hani planlı ilerlemeye itti. O beni çok gazladı.
İyi.
Son 6 ay kala tabiri caizse dereyi geçerken at değiştirdim. Ben orada çözmüştüm.
Süper. Yolda bitirdin onları.
Yolda bitirdim yani.
Her seferinde yer bulan bulma noktasında falan.
Hocam çömüyordum yere ya, oturuyordum.
Bağdaş kuruyordun ha.
Ben bağdaş kuruyordum.
Abi helal olsun sana ya. Vallahi. Şimdi yanımda Eren var. Eren sağ olsun uzaklardan çıktı geldi ama bir hikayesi var. 70 netlerle yani bizim mavi dediğimiz kısımla başlamış. Yalnız 11 kısmı 10 kısmında haylazlığını kendisi anlatıyor. Ben bir şey demedim henüz ama dinleyince herhalde ben de bilmiyorum artık neler söylerim ona. Ama buna rağmen de hocam diyor ben gözümü hedeften ayırmadım. Hatta diyor bir hedefim de yoktu yani mesleki anlamda, iş anlamında tek bir şeyim var diyor, sıralama. Bu bizim için çok önemli bir mevzu. Bazı arkadaşlar bize şey der. Hocam ya bir hayalimiz yoksa derler. Ben onlara hep derim. Bari bir sıralama hayaliniz, hedefiniz olsun ki bu hep düşünülebilir. Eren de herhalde onlardan bir tanesi. Hatta planlama defterimi alıp geleceğim yanınıza dolu dolu demiş. Onu da alıp gelmiş. Vallahi iyi ki de geldin. Şimdi biz senin hikayeni dinlemek istiyoruz ve şöyle planlara bakınca vallahi dolu dolu da çok güzel şeyler görünüyor. Nereden başlayalım Eren? Hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk hocam.
Önce şuradan başlayalım. 12'ye geçtin. Bu iş ilk yılda olur muydu sence? Ona inanıyor muydun?
Ben ilk yılda kendi adıma konuşayım, yapabileceğimi düşünmüyordum bu kadar iyi. Bir senede yapamazdım.
Hı hı.
Belki diğer arkadaşlar kendine çok güveniyorsa yapabilirler ama en az 2 sene bence bunun için yeterli olur yani.
Gerçekten öyle. 2 yıllık bir sürede bunlar genelde artık çok daha hızlı olabiliyor. Yani kaliteli olabiliyor. Sen neyin haylazlığını yaptın da bu OBP falan bir gitmiş 87 OBP falan?
Hocam ben ilk 2 sene böyle sınıfın hani öğretmenler tarafından hiç sevilmeyen çocuğu var ya, işte o çocuk bendim ilk 2 sene.
Ne yaptın abi bu kadar öğretmenlere?
<chuckles> Her ders işte dışarı atılmalar, işte derste uyumalar, işte müdüre yollanmalar falan.
Ciddi mi?
Gerçekten.
Vukuat falan. <laughs>
<chuckles> Ya vukuattan ziyade
Hayır baba da burada şu anda. Çok detaya da giremiyor. <laughs>
hani öğretmenlere karşı ben pek çenemi tutamıyordum.
Hmm.
Dolayısıyla onlar da bir kendince ceza kesiyorlardı. Bu da beni dersten uzaklaştırıyordu.
Hı hı.
O yüzden ilk 2 sene hani okul ortalamam 80'e geçemedi benim. Bu OBP'yi de işte son 2 sene bir şekilde toparlamaya çalıştım.
Hı.
Ve 87 OBP ile 4 senenin sonunda bitirdim. Bu da bana işte yerleştirmede eksi 1000 kişi olarak yansıdı yani. 1000 kişi geri attı.
Evet, hatta direkt söyleyelim mi onu? Çünkü aa ben de böyleyim ne güzel falan demeyin. Şimdi bir eksi de var.
Evet.
Hani 600'e kadar girmiş aslında sayısal TYT tarafında.
1500'e kadar da bir geriletmesi olmuş herhalde.
Evet.
Ama yine de her şeye rağmen güzel herhalde. Çok mutlusun sıralamandan.
Evet, sıralamamdan aşırı memnunum. Evet, çok memnunum.
Harikasın abi. Peki devam edelim hadi. Geldin 11'e. Ne oldu? 11'de toparladın mı kendini?
11'in yazında 31 Ağustos'tu yanlış hatırlamıyorsam. Evet, benim de doğum günüm oldu 31 Ağustos bu arada, evet.
Tamam. Oo, süper. Hediyeye bak. Çalışıyorum artık. Oley falan.
31 Ağustos bizim online eğitime başlama günüydü.
<laughs> Tamam.
Dedim ki ben işte babamla birkaç gece önceden konuşmuştuk. Hani derslere başlıyoruz artık. Bu artık haylazlığı bir kenara bırakıp çalışma vakti geldi diye.
Ha, o radikal karar burası mı?
Evet, o radikal karar burası.
Merak ettim, ne konuştunuz eğer çok özel değilse.
Ya şöyle işte oturduk babamla. Babam hep anlatıyordu işte giriş, gelişme, sonuç olarak diyordu.
Tamam.
İşte giriş 11, gelişme 12, sonuçta işte açıklandığı gün olarak bakıyorduk. Şimdi sen işte iyi bir giriş yapman gerekiyor gibi bir konuşmaya başladık.
Güzel.
Ve o beni çok motive etti. Ben bilgisayar bağımlısıydım. İşte 31 Ağustos günü 11'in başında bütün bilgisayarımdaki oyunları sildim. Komple bir reset attım ve hani derse başladım kendim.
Çok iyi. Ne oynuyordun mesela, merak ettim.
Derse. O zamanlar Counter Strike oynuyordum.
Wow, CSGO'cu çıktı bu, görüyor musun?
Evet. Bırakırken 1000 saate yakın bir oyunu sürem vardı.
1000 saat.
Evet.
Yani bayağı da iyiyim diyorsun yani.
Bayağı da o zamanlar iddialıydım.
<laughs> Hepsini bir anda sildin, kapattın.
<laughs> Şimdi biraz paslanmışız ama olsun. Hepsini sildim. Bilgisayarımdan attım yani. Tamamen derse odaklandım.
Çok güzel ya.
Radikal bir karar işte buydu.
Vallahi süper. Resmen içine devrim yapmışsın sen ya.
Evet, çok beraber ailece bir devrime kafa attık orada.
Süper. <laughs> Sonra başladın sürece Ağustos, 31 Ağustos dedin hatta Eylül'e falan böyle güzel başlangıç.
Evet. Benim arkadaşlarım hep TYT'ye ağırlık veriyordu o dönemde. Ben AYT'ye ağırlık vermeyi tercih ettim.
Hı hı.
Çünkü TYT'nin ben hani bir yılda rutine oturtulup yapılabileceğini düşünüyordum.
Hmm. Güzel.
11'de sadece paragraf ve problem çözdüm. Bir de TYT biyolojinin işte temellerine bakmak için MEB kitabını okumuştum.
Hı hı. Süper.
Sadece AYT baktım yani AYT 11'i böyle tamamen oturtabilmek adına. Ve çok da memnunum bu kararımdan.
Çok güzel.
Çünkü 12'ye geldiğim zaman 11'de hiçbir konu eksiğim yoktu benim. Ve bu da tamamen ileri bakmama yardımcı oldu.
Hı hı. Sadece 12'ye odaklanabildin yani bu sayede.
Evet, sadece 12'ye odaklandım.
Peki TYT'ni merak ettim. Şimdi 70'le başladın ya, o seni ürkütmedi mi?
Şöyle, ben aslında ilk TYT'mi 11'in yazında yaptım ve 55 net gelmişti benim.
Tamam. Daha da düşüktü yani o da.
Daha da düşük, 55 net gelmişti. Ben son sınavdan bir gün önceki denememde de 110 net yaptım. Tam ikiye katlamışım aslında.
Vay, çok iyi. Yani turuncuyla aslında sen başlamışsın.
Evet, yani 1,5 sene önce öyleydi.
55 dediğimiz aralık 1-1,5 yıl civarı, hatta 1,5 yıl değil aslında orası.
Evet.
Yani çünkü oranın yazı diyorsun hani 1 nokta hadi 3 yıl falan diyelim hadi böyle 110.
Tabii, evet. Evet.
Vallahi çok iyi.
Bayağı iyi arttırdık.
Peki kaç deneme var bu şeyin başarının arkasında? Kaç tane deneme?
Hocam burada kayıtlı 80 deneme var.
Girildi mi? Hadi kayıtlı bir şekilde bakalım. 80 tane burada var.
Evet, son bir ay ben günde 3 deneme çözmeye başladım.
Dışarıda?
2 TYT bir AYT şeklinde.
Süper.
Ama onları buraya yazmadım artık çünkü zaman kaybolmaya başladı bir yerden sonra.
Hı hı.
Dolayısıyla burada son bir aya kadar kayıtlı 80'e yakın tane var.
Süper. Zaten yüzleri geçmeye başlamış herhalde artık böyle daha da keyiflenmiş bir işler falan.
Evet.
Çok güzel ya. Vallahi. Bak burada 55 de duruyor ha burada.
55, evet.
Buraya böyle uzaktan bilmiyorum zoomlayabilir misin Sümeyye? Yani burada 55, 71, 60 sonra yavaş yavaş ilerleyen zamanlarda yeniden yükselişi gözlemliyoruz.
Artı 30 dakika süreci mesela beni psikolojik olarak çok yıkmıştı. Hani 30 dakikayken ne yapacağım, iyi mi oldu, kötü mü oldu falan.
Hı hı. Ne yaptın orada mesela?
İşte valla hiç kafamı ona takmadan devam etmeye çalıştım. Hani 30 dakikayı yok sayıp kendim normal 135'te bitirip 30 dakika sonra bir daha hani geriye dönüp bakayım diye düşündüm.
Süper.
Ama baktım ki artık piyasadaki kaynaklar kendini revize ettikçe, işte 30 dakikaya alıştırdıkça yetmemeye başladı bana.
Hı hı. Hmm.
Dolayısıyla bir şekilde 165'e döndüm en sonunda. Ve netlerim de orada aralıkta bayağı arttı. Direkt 12 net falan arttı. 10-12 net arttı.
Artı dakika direkt sana yansıdı.
Artı aynen dakika direkt yansıdı.
Peki Türkiye genellerinde falan nasıldı o netlerin? Memnun muydun orada?
Özdebir'in ilk işte 30 dakika eklendiği zaman Özdebir sınavında benim sıralamam artmıştı bir önceki Özdebir'e göre.
Hı hı.
O yüzden memnundum yani. O 30 dakika bana iyi yansımış şimdi geriye dönük baktığım zaman.
Çok iyi yani olumlu yönde kullanabildin orayı.
Evet.
Şimdi TYT hem dedin ki döneme yayma hem de bu sayede diyorsun artı 30 dakikayı iyi kullanma.
Hı hı.
O zaman kaynaklar anlamında çok kaynak çözdün mü mesela TYT'de?
Hocam ben tamamen 11. sınıfta da 12'de de bunun bir rutin iş olduğunu düşünüyordum. Hani TYT dediğin zaman her sabah kalktığında paragraf problem çözebiliyorsan senin netlerin artar gözüyle bakmıştım.
Hı hı. Tamam.
Sizin P vitamini kitabınızı çözmüştüm.
Hı hı.
Bitirdim baştan sona. Paragraf 2, paragraf 2'si bitirdim. İşte P vitaminini bitirdim. Bilgi sarmalın problemini bitirdim. İşte daha şimdi aklıma gelmeyen bir sürü kitap bitirdim.
Çok güzel.
Ama bu işte her sabah kalkıp 20 paragraf 20 problem çözdüğünüz zaman bitmeyecek şeyler değildi.
Süper. Evet.
Dolayısıyla 2 yılda bu bana çok artı sağladı. Sabah kalkıp 20 paragraf 20 problem çözebilmek.
Çok güzel. Peki diğer derslerde yani fizikte falan böyle kaynaklar mı bitirdin yoksa birkaç kaynakla bu işi bitirdin mi?
Valla fizikte kendime güveniyordum hocam. Fizikte iki kaynağım vardı. Birini benim Mücahit hocam, buradan da selam olsun Mücahit hocama.
Tamam. <chuckles> Selamlar da gitti.
<laughs> Mücahit hocam bana kitap hediye etmişti. Bir Aydın Soru Bankası'nı çözüyordum AYT. Bir de Kafa Dengi'nin işte böyle konu anlatımlı bir kitabı vardı, onu çözüyordum.
Tamam. İkisini de bitirdin.
İkisini de bitirdim, evet.
Diğer branşlar böyle ortalama birer ikişer kaynak mı oldu hep?
Evet, hep bir iki kaynakta bitirmeye çalıştım işi.
Çok güzel. Peki tamam burası böyle akıp gidiyor. AYT. Başlangıcın çok güçlü müydü AYT'ye?
Şöyle söyleyeyim.
Bakayım ben buradan bir saniye. Sen devam et bir yandan.
Tabii hocam bak <laughs> bakabilir.
Ben bunları hep kontrol edeceğim burada.
Hocam AYT'ye kendime güvenerek başlayamadım ki 11'i çok iyi biliyor olmama rağmen.
Hı hı. Evet.
Çünkü fen tarafı benim hep 10 yanlışla, işte 15 yanlışla falan başlamıştım. Benim hedefim AYT'yi fullemekti.
Hı hı.
Nasip olmadı, 3 yanlış geldi.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Başlangıcın yine çok iyi ama.
Ama hocam onlar hani hep dershanesine gidiyordum ben. İşte bildiğimiz konulardan soruyorlardı falan.
Hı hı.
O biraz saçma bir sistem.
Tamam yani AYT güçlü başlayabilmişsin gibi geldi bana. O yüzden dedim hani.
Ya kendi istediğim değildi. Ben hep AYT'yi ben fullemeliyim diyordum.
Heh,
Çünkü ben 11'de başladığım için kendime de güveniyordum.
tamam. Anladım. Çünkü hakikaten güzel netlerle başlamışsın. Zaten senin sınavı AYT döndürmüş hani şey kısmında ilerleyişte moral açısından da çok iyi döndürmüş gibi görünüyor.
Evet.
Harika. Peki AYT tarafı nasıl ilerledin?
Hocam AYT tarafında matematikte sağ olsun rehber matematik beni <laughs> yani aldı götürdü.
Süper.
Türevi mürevi mesela arkadaşlarım biraz erkenden başladı o LTİ kısmına.
Hı hı.
Yani erkenden başlayıp erkenden görelim, daha fazla soru çözelim olarak düşündüler.
Çok iyi.
Ben öyle değil. Bizim okul biraz erken başladı.
Hı hı.
İşte onunla beraber gitmeye çalıştım. Bana da yeterli oldu. Son 3 ay kala bitmişti.
Sen son 3 ayda bitirdin. <clears throat> Mesela burada dediğin gibi erken bitirmenin avantajları var ama bazı arkadaşlar dediğin gibi son 3 ayda bırakabiliyor. Yani yeter ki içimize sinsin o. Bittiğinde mükemmel hale gelsin. Son 3 ay mesela deneme kasanlar da var çok fazla. Senin gibi dediğin gibi birkaç eksiğini bitiren arkadaşlar da var. Diğer dersler peki onları nasıl hallettin?
Hocam diğer biyolojide MEB kitabı üzerinden ilerlemeye çalıştım. MEB kitapları gerçekten çok etkili oldu bende.
Çok iyi değil mi?
Hatta şöyle bir hikayem var. Ben TYT'den çıktım. İşte iyi geçtiğini hissediyordum. Ertesi gün AYT var. Akşama dedim ki ne yapayım ben?
Hı hı.
İşte AYT denemesi mi çözsem falan düşünürken dedim ki deneme çözsem kötü gelir, moralim bozulur. Ben dedim fizik MEB kitabını okuyayım bari dedim. Açtım fizik MEB kitabını okuyorum. Köşede bir böyle küçük bilgi sığdırmışlar. Dedim Allah Allah. Einstein'ın postulaları diyordu. Dedim ben hani o zamana kadar hiç ezberlememiştim postula nedir ne değildir.
Hı hı. Hmm.
Okuyayım dedim, merak ettim. Okudum. İşte direkt cümleler de aklımda kalmış. Şimdi üzerinden bir ay geçti, aklımda değil de.
<chuckles>
Sınavda direkt hangisi Einstein'ın postulalarıdır diye soru geldi. Ve direkt oradan soru tutturmuş oldum ben.
Hmm. Süper. Yani MEB kitabını hep söylüyorduk. Sen zaten bir nevi ispatı oldun bir kere daha.
Evet, benim arkadaşlarım genelde konuştuklarım hep yanlış yapmış mesela. Ben oradan bir net kazanmıştım bir önceki geceden.
Kaç defa okumuşsundur mesela MEB kitaplarını? 1 mi, 5 mi, 10 mu?
Yok öyle bitiremedim zaten hocam, öyle baştan sona bitirme değil.
Bitiremedin mi? Aa.
Açıyorum mesela eksik olduğum bir konu görüyorum. Altını çizerek okuyorum. Sonra bir de benim bir taktiğim vardı. Benim bir özel koçum vardı, onun verdiği bir taktik. Mesela A4 kağıdını açıyorsun böyle boş bir kağıt.
Tamam.
O boş kağıda karalama şeklinde işte aldığın bilgileri oradan aklından gelenleri falan karalıyorsun. Sonra onu işte 1-2 gün masanda kalıyor.
Hı hı.
Gözün işte bakıyor. İşte böyle arada çeviriyorsun, bakıyorsun falan. O hani görsel hafızana yerleşiyor. Diyorsun ki sayfanın sağ üst köşesinde işte şöyle bir bilgi vardı diyorsun ve gerçekten akılda kalıcılığı çok arttırıyor.
Güzel. Hı hı. Çok güzel. Peki diğer dersler? Kimya.
Hocam kimyada ne yaptım valla? Kimyada <laughs> Kimya Adası'nı izledim.
Güzel.
Şeyi izledim. Benim hocamın hocası var.
Görkem Hoca.
Görkem Hoca evet.
Süper.
Bayağı iyi anlatıyordu sağ olsun. Çok yardımcı oldu. Onu öyle hallettik valla.
Videolarla eksikleri kapatarak.
Daha çok video. Kimya hep video odaklıydı. Bir de Palme'nin özel çıkardığı şey vardı hocam. Organik kimya için özel bir kitap. Ya, normal hani soru bankası gibi, fasikül gibi tek parça ama organik.
Fasikül olarak değil mi? Hmm.
Ama kusursuz bir kitap, o kadar söyleyeyim. Yani organik kimyayı hallettirdi bana.
Çok güzel. Hep nokta atışı ilerlemişsin zaten.
Evet. Nokta atışı ben.
Şöyle dinliyorum seni.
Hani bir kaynak çöz bitir soru hoca öyle.
Süper. Matematiği dedin, fizik, kimya, geometriyi merak ettim.
Benim geometri hocam Allah vergisi bir yetenek vardı.
<chuckles> Öyle mi?
<laughs> Ben ilk 55 netle başladığım şeyde geometriyi fulllemiştim. Hani 55'te geometriyi fulllemiştim.
Wow.
Genel olarak da hep geometri full geldi. Onda acil geometrinin bir böyle çok kalın bir soru bankası var. Zaten hani almaya gittikleri zaman göze çarpıyor raflarda böyle.
Evet. Değil mi?
Heh. O bayağı iyi hocam. Aldım. Günde hep işte 5-10 sayfa, o sayfa bazlı ilerledim. O şekilde bitirdim onu da.
Ki zaten iyiymişsin. Mesela çok nadir bir durum ha bu. Yani 55 netin içinde bile geometrinin full olup matematikten soru kaçması mesela şeydir, sıkıntılıdır aslında.
Ben kendime güvendiğim için aslında mesela orada da bir sıralama şeyi yoktu bende. İşte önce Türkçe sonra matematik çözeyim yoktu ilk başta.
Hmm.
O zaman diyordum ki geometri mi iyi? Geometriden başlayayım. İşte veriyordum süreyi 25-30 dakika. Fulleniyordu bir şekilde.
Güzel. Sosyal peki.
Sosyal hocam ben son 3 aya kadar hiç sosyal çalışmadım. Hiç kapak açmadım sosyal.
Hiç bakmadın.
Hiç bakma. Sadece deneme çözdüm. Limit yayınlarının denemesi vardı. Ama aşırı terimsel ilerliyordu hocam.
Hı hı.
İşte o terimleri işte bilemediğim terimleri alıyordum. Not defterime not alıyordum ben köşeye.
Hmm.
İşte sonra onlara baka baka ilerliyordum o şekilde yani. Tamamen deneme çöz, not al.
Güzel.
O notları bir daha oku falan ilerliyordum.
Çok stratejik ilerlemişsin zaten orada.
Yani şu öyle. Son 3 ayda da hocam şeyi izledim. Yavuz Tuna hocanın coğrafyasını izledim. Oradan işte zaten direkt bir tane tundra sorusu vardı mesela.
Çok iyidir.
Demiş ki işte böyle T çizin, üst tarafta kalan falan öyle bir kodlama vardı.
Hı hı.
Direkt sınavda aynısı çıktı falan.
Süper.
Yavuz Tuna Hoca ile ilerledim. Coğrafya çalıştım. Hocam onun dışında sosyal çok bakamadım yani. Bakamadan girdim. 19'a 1 yapabildim.
Yapabildin.
<laughs> Ya 19'a 1 ya.
<laughs> Kötü ama çok kötü hocam.
Hayır hayır.
Allah beni yani var ya.
Öyle çarpılmayalım şimdi de 19'a. <laughs>
<laughs> Öğrenciler zaten yorumlarda çarparlar seni. Hiç merak etme böyle.
Evet, beni arkadaşlar çarpmayın beni arkadaşlar, rica ediyorum.
Ya ne diyor? Ama güzel. Yani sistemini çok iyi kurmuşsun. Gördüğüm kadarıyla çok da fire verilmemiş. Pişmanlıklarını ben merak ettim. Yani son yılında özellikle. Var mı bunlara rağmen pişmanlığın?
Hocam pişmanlık şu şekilde. Ben dil bilgisi tarafında netlerde de görürsünüz. Hani matematik hep full'e yakın geliyordu benim.
Hı hı.
Ama dil bilgisi tarafında 11 tane soru dil bilgisi geliyordu benim çözdüğüm denemelerde.
Hı hı.
11 soru boş. Direkt geç. 11 soru boş geç şeklinde ilerliyordum.
Hı.
Dil bilgisi 0 net çekiyordum. Ve ben bunu son bir aya kadar önemli bir eksik olarak görmedim kendimde. Dedim ki ben bunları diğerlerini halledeyim, bir ayda halledilir dil bilgisi ne de olsa dedim.
Hı hı.
Keşke dil bilgisini biraz daha erken başlayıp daha motive ilerleseydim. Hep dil bilgisi kafamda soru işaretiydi benim.
Evet. Son bir ayda hakikaten çok riskli ya. Düşünsene hani öyle bir şey denk gelememen, iyi bir hoca bulamaman demek direkt 3-5 sorunun belki de çöpe gitmesi demek olacakmış. Ama iyi toparlamış soruyu. Başka var mı böyle pişmanlığın?
Evet. Vallahi başka pişmanlık, çok pişmanlık yaşamadım hocam çok şükür ya.
Çok iyi ve ben şeyi merak ettim. Çok iyi planlı götürmüşsün süreci. Yani şöyle bakıyorum ben ciddi ciddi.
Arkadaşlarım hiç bu deftere mesela hak vermiyordu işte ne gerek var kendini motive edemiyor musun diyorlardı.
Hı hı.
Ama beni çok gerçekten hani planlı ilerlemeye itti.
Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Ya şöyle baktığım zaman hani belki bazı haftalar boş da geçebilirdi ama sen özellikle günler kısmını çok iyi doldurmuşsun.
Hocam yayın isimlerine kadar yazıyor. Yani nokta atışı hepsini yazdım.
Süper. Bunu bana hediye edeceksin değil mi?
<laughs> Tabii, tabii hocam isterseniz.
<chuckles> Fotoğraf çekim günü komple bir gün gitmiş mesela burada.
Evet o gün hocam fotoğraf çekim vardı bizim okulda.
Böyle şeylere pişmanlıkların var mı?
Ona
Şuraya gitmeseydim keşke şunu falan.
Yok hocam ya. Derece iyi geldi ya o yüzden çok <laughs> şey etmiyorum.
<chuckles> Kaç bin gelseydi çok üzülürdün?
Kötü gelseydi hepsi pişmanlık olacak. Hocam hep kendi diyordum ki 5000'in altında olursam mezuna bırakırım diye düşünüyordum.
Hmm.
Hani Marmara'nın İngilizce tıpına giremezsem ben mezunum herhalde diye düşünüyordum.
Hı hı.
Muhtemelen 5000'in altında çok üzülecektim yani.
Anladım. İyi güzel ama 1500'de bu işi çok planlı götürmüşsün belli. Dershaneye gitmiş miydin burada detaylı şekilde?
12'de dershaneye gittim hocam ve şöyle de bir durum var. Ben başladım. Şey yoktu şimdi daha sosyokültürel bir yer değildi. Hani çok nüfus fazla değil.
Hı.
Dolayısıyla benim net aralığımda fazla insan olmuyordu. Ben de hani daha Rekabet ortamı artsın diye Kadıköy'deki de gittim. Kadıköy'de mesela şeyde bir arkadaşımla beraber, okul arkadaşımla beraber ilk ikideydik.
Hmm.
İşte daha rekabet edecek adam yoktu. Kadıköy'e gittiğimiz zaman sınıfa bir geldim. Sınıfta 10'uncuyum ben. Dedim ben bir yerde eksiğim var herhalde.
Oo, çok iyi.
O beni çok gazladı.
Çok iyi.
Son 6 ay kala tabiri caizse dereyi geçerken at değiştirdim ben.
Süper bir şey yapmışsın ama.
Ve o rekabet ortamı beni arttırdı. Yani son ana kadar o rekabeti hissettirdi yani.
Bunu böyle özellikle kurum değiştirememekte hani biraz daha böyle cesur olmayan arkadaşlar ben hep şöyle yapıyorum. Özdebirlere sokuyorum mesela. Diyorum ki girin Özdebir'e. TÖDER mi geldi? 3, 4, 5 mi? Fark etmez. Türkiye geneli bir şeylere girelim. Sonuçları görünce dediğin gibi rehaveti kırabiliyoruz. Ama senin yaptığın daha da keskin bir şey olmuş. Fiziki bir değişim var, mental bir değişim var ve bir anda kendini kötü hissediyorsun orada. Aa biz burada arkalardayız, hiç öyle iyi değiliz aslında.
Evet.
Bir de bunu Türkiye geneli düşün şöyle. Demek ki daha da gerilerde olma ihtimalimiz var. O arkadaşla beraber mi yaptın bunu?
Yok hocam, o arkadaşla konuştuk bunları falan ama o arkadaş dedi ki o hani yola değmez dedi. Çünkü benim evimden bir saat kadar bir yol vardı. Ben ona rağmen dedim ki hani ben rekabete ihtiyacım var çünkü böyle rehavete kapılacağım.
Çok iyi.
Kadıköy'e gittim. Hani sınıf düşme tehlikesi yaşıyorum. Seviye sınıf vardı mesela. Yani o bile insanı bir motive ediyor. Daha iyi çalışıyorsun.
Kesinlikle. Yani yol bir kayık gibi duruyorsa aslında bir kazancı da tetiklemiş orada.
Evet. Yolda yine ben MEB kitaplarıdır, işte konu kazanımlar falan onları okudum.
Okuyabildin mi?
Okuyabildim.
Nasıl okudun mesela? Yani açıp direkt böyle hani o sallanmalar, o kalabalıkları falan düşünerek hepsini soruyorum.
Hocam Marmaray sağ olsun şey sallanmadan dümdüz gidiyor.
<laughs> Direkt Marmaray'la akıp gitti.
<laughs> Evet, Marmaray'la. Bir de şeyleri çözmüştüm. Apotemi'nin fasiküllerini orada çözmüştüm.
Yolda bitirdin onları.
Yolda bitirdim yani.
Her seferinde yer bulan bulma noktasında falan.
Hocam çömüyordum yere ya, oturuyordum.
Bağdaş kuruyordun ha. Abi helal olsun sana ya.
Bağdaş kuruyordum, oturuyordum.
Vallahi bak ben böyle bu konfor arayışında olan öğrenciler var ya, hani yerime geçmem lazım. Masamda hay kahvem vardı.
<laughs>
Şurada çayım ol falan. Sen bayağı yere geçtin. Bağdaşı kurdun. Tak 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 tak.
Hocam oturuyorsunuz, çözüyorsunuz mesela yerde. Bir tane amca geliyor kafanı okşuyor. Aferin oğlum çalış diyor falan. <laughs> O insanı iyi hissettiriyor yani.
Motivasyon falan diye böyle.
Evet.
Çok iyi ya. Vallahi bu doğallığın da çok hoşuma gitti. Yani başka böyle yaptığın ilginç bir şeyler var mıydı?
Hocam düşünelim. Ya çok böyle ilginç şeylerim yoktu ya. Çünkü genelde hep evde geçirdim sınav dönemimi.
Hı hı.
Kapattım kendimi biraz. O yüzden böyle geçti.
Süper. Hadi bakalım. Şimdi artık yeni bir yolculuk seni bekliyor artık tıp fakültesi.
Evet, inşallah yeni bir şey.
Var mı şöyle yıllar sonra ilginç bir hayalin, güzel bir şeyler?
Vallahi hocam böyle tıp fakültesi seçeceğime bile yeni karar verdim. Dediğim gibi benim hedefim ilk 1000'e girebilmekti.
Evet.
Ham puanda da girdim çok şükür.
Hı hı.
İşte OBP beni geri attı. Tıp fakültesine de yeni karar verdim yani.
Hı hı.
İnşallah ileride aynı yine başarıları sergilerim.
İnşallah. Peki. Yani o zaman ben şöyle söyleyeyim. Dönemin en başında dedin ya radikal karar kısmı. Buradan babaya da video anladı teşekkürlerimizi sunalım mı beraber?
Tabii.
Vallahi çok teşekkür ederiz ki.
Çok teşekkür ediyorum aileme hepsine.
Çünkü o destek gerçekten çok çok kıymetli. O radikal kararı anlatması için birazdan babanı buraya alacağız falan diye şaka şaka koyma.
Ama hakikaten bu tarz şeyler çok güzel kırılma noktaları.
Gerelim.
Olumlu kırılma noktaları da var insanların hayatlarında. Sen de onu herhalde yaşamışsın. Sözünü de güzel tutmuşsun herhalde.
Evet.
Bizi peki canlı yayınlarda mı, daha çok videolarda mı, daha çok nerede takip ettin?
Hocam ben rehber matematiğin pomodorolarıyla yatıp kalktım yani.
Süper.
Mesela haftada bir yapıyordu. O diğer haftanın geri kalan günleri tekrarını izliyordum falan.
Diğerlerini.
Evet.
Harika.
Ya o müthiş motive etti. Sizin aynı şekilde motivasyon videolarınız biraz acı motivasyonlar. <laughs>
Demek ki sana acı konuşmak gerekiyordu değil mi?
Evet, acı konuşmak iyi geldi bana hocam. Öyle güzeldi.
Süper. Valla biz de bu kadar uzaktan sizin taraflara kadar gelip dokunabilmişiz. Ne güzel. Sonra da sen gelmişsin. Hocam planlama defterim burada, yaptıklarım burada, başardıklarım burada. Valla o zaman yolun açık olsun diyelim. Ne diyelim sana?
Teşekkürler hocam.
İyi ki geldin.
Çok teşekkür ederim.
Valla ayaklarına sağlık. Biz de çünkü okuduğumuzda mücadele öykülerinde bizim de dikkatimizi çekmişti hikayesi. İyi ki de çağırmışız. Çok da güzel bir video oldu valla. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın.
Ne demek hocam?
Peki yeni mücadele öykülerinde yine sizlerle olacağız. Son bir selfie'mizi de çekinelim. Bu yılın mottosu imza atamıyoruz. Bu biraz da kendi ofisimize henüz geçmedik.
Hı.
Kendi ofisimize inşallah bir gün ziyarete gelirsen orada bir duvar tarzı bir şey yapacağız böyle.
İnşallah hocam.
Yine oraya imzanı da bekleriz.
Hatırlıyorum yani.
Şimdi ben burada bir tane de selfie alalım. Arkasından da videomuzu bitirelim. Bu seneki mottomuzda da mücadeleni fotoğrafla olacaktı. Ben sana doğru şöyle yaklaşayım. Tamamdır. Çok teşekkürler Eren.
Ne demek hocam?
Evet, videomuz burada noktalandı. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Güle güle.